Yes. Çin'de bahaneyle halkın üzerinde sosyal bir deney filan mı yapıyorlar? Bütün dünya bir sene önce sayfayı çevir, çevirmişken nedir bu Çin'in ısrarlı Covid manyaklığı? Buradaki manyaklık doğru kelime, kilit kelime. Bir akıl tutulmasıyla karşı karşıyayız. Bunun temelinde ee, Çin'de çok belirgin, Batı'da da gitgide ortaya çıkıyor. Temelde karar vericilerin, üst düzey karar vericilerin bir e, biyolojik savaş şeyi var. E, provası, biyolojik savaş provası olarak gördüler bu hadiseyi. O şekilde tasarlandı ve o şekilde e, devreye sokuldu diye düşünüyorum. E, Çin'de çok net olarak bu olayı, yani Covid'i Çin halkına karşı bir biyolojik savaş saldırısı olarak değerlendiriyorlar. E, şey, virüsün laboratuvarda üretilmiş yapay bir virüs olduğu çok net bir şekilde ortaya çıktı. Yani kuşkuya yer vermeyecek şekilde ortaya çıktı. Ee, Batı'da bunun üstünü az çok kapatmayı başardılar, susturdular şeyi, tartışmayı. Çin açık açık bunu savunuyor. Bu bir biyolojik savaştır. Ve e, bundan sonraki savaşlar böyle gerçekleşecektir. Ve çok zor bir şey biyolojik bir savaşla başa çıkmak. Çünkü biyolojik savaş kontrol edil- edilmesi son derece güç, hatta imkansız bir silahla e, gerçekleştiriliyor. Bir mikrop çıkarıp salıyor, salıyorsun ortalığa. Bunun dönüp seni vurmayacağından emin olman gerekir. Bunun için de prova yapman gerekir. Yani toplumu gerektiği zaman bıçakla kesilmiş gibi durdurup evine kapatabiliyor musun? Toplumu bir seferberliğe razı edebiliyor musun? Aşısını geliştirebiliyor musun? Ee, toplumun bundan korkmasını sağlayabiliyor musun? Bunlar deneyerek olacak ve e, deftere yazılacak olan konulardır. Batı bunu denedi.
Çin ilk başta başarılı olduğunu zannetti. iki üç sene boyunca salgın pek görülmedi Çin'de, kontrol altına alınabildi. Fakat asgari salgın hastalıklar hakkında bilgisi olanların, epidemiyologların bildiği basit bir gerçek var. Ee, hızlı yayılan bir virüsü önleyemezsin kardeşim. Sonsuza kadar, sonsuza dek halkı evine kapatmaktan başka bir çaresi yoktur. Çünkü sokağa çıktıkları anda, yani bu hastalık eğer atıyorum bin kişiden fazlasına bir kere bulaşmışsa bir daha kontrol altına alamazsın. Yayılır. Bu da aslına bakarsanız hayırlı bir şeydir. Çünkü biyolojik savaşın bir imkansızlık olduğunu, yani biyolojik savaş yöntemiyle savaş kazanılamayacağını gösteren bir gerçektir. Yani deliler gibi bin dokuz yüz yetmişlerden seksenlere Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Almanya, Çin ve Rusya biyolojik savaş üzerine çalışıyorlar. Bunun e, yöntemlerini, bunun araçlarını geliştirme çabası içindeler. Ve son bu salgın hadisesinde de büyük bir deney yaptılar. Biyolojik savaş başarılabilir mi diye. Sonucu ben size söyleyeyim, başarılamaz. Olacak bir iş değildir. Çünkü salgını kontrol altına alamıyorlar. Batı pes etti ve bıraktı işin peşini. Çin hala büyük bir inatla bu işi sürdürüyor. Ha, başlangıç noktası buydu. Ben size diğer faktörleri de daha önce çeşitli defalar anlattım. Tekrar bir kısaca hatırlayalım. Şimdi büyük kararları verenler, büyük e, yöneticiler çoğu zaman bir boşlukta yaşarlar, bir hayal dünyasında yaşarlar. Masa etrafında toplanılır, raporlar tartışılır, karşıt fikirler birbiriyle çatışır ve gitgide gerçek dünyadan uzaklaşan, gitgide o grubun iç dinamikleri tarafından belirlenen bir fantezi dünyası içinde gerçekleşir e, tartışmalar ve sonuçta bir karara varılır. Şöyle şöyle yapacağız. E, Jack, sen işin tanıtım tarafıyla ilgilen, sen hastalıklı şeyleri, hastaneleri organize et. E, siz siyasi kadroları bu, bu işe ikna etmenin yöntemlerini bulun. E, şu konuda bir plan yapalım, bir program yapalım vesaire vesaire diye bir iş bölümü, bir program, bir tasarı ortaya konur. İş hayata geçirildiği noktadan itibaren hele hele büyük kadroları, büyük e, oluşumları gerektiren e, kompleks bir iş ise sosyoloji girer devreye.
Kararlar değil, sosyoloji belirleyici olmaya başlar. Yani bir programın yürütülmesinde yüz bin kişi eğer etkili olacaksa ve onların kararları ve eylemleriyle bu iş etkili olacaksa, onların ön yargıları, onların alışkanlıkları, onların değer yargıları, onların çıkarları, onların cahilliği belirleyici olur. Toplumsal yapının kabının şeklini alır süreç. Bunu e, ülkelerimizde, Batı ülkelerinde çok net olarak gördük. Çok birinci haftadan itibaren şunu gördük. Bürokrasi coştu. Bürokrasi böyle bir fırsat verildiğinde kendisine birdenbire yıllar içinde, on yıllar içinde inanılmaz bir şekilde birikmiş olan gücünü, inanılmaz bir şekilde birikmiş olan özgüvenini, kendine olan sınırsız e, güveni ve yetki duygusunu kustu böyle şey, gürül gürül kustu. Yani şunu ben size söyleyeyim. üç, dört, beş ülkede Covid yasaklarını uygulayan polislerle konuşma fırsatını buldum. Hiçbir polis inanmıyor. Polisler genellikle bu salgının ciddiyetine, alınan tedbirlerin doğruluğuna falan inanmıyor. Fakat kanun konmuş kardeşim, maskeli olacaksın diyor. Ben bunu uygulamakla görevliyim. Gerekirse seni döverim. Gerekirse seni en mantıksız yöntemlerle, on bin sterlinlik cezalar keserek, e, şehir parkının şeylerini, e, de, oturaklarını kilitleyerek, plajda tek başına geçen, ge-, gezinen insanları maske takmadı diye tutuklayarak bunu uygularım diyor. Çünkü bu benim gücüm. Bana bu güç verilmiş. Seni ezme gücü verilmiş. Ben bunu kullanırım. Dolayısıyla bürokratik diktatörlüğün kudurmasına tanık olduk Covid döneminde. Gücüm var, kullanırım. Kuralları yazabiliyorum. Bir buçuk metre mesafeli durmak zorundasın. Maskeyi yemek yerken çıkarabilirsin fakat su içerken çıkaramazsın. Böyle şeyler. Bu bürokratik cinnetin şeyleridir, tezahürleridir. Dolayısıyla başlangıçta bir e, savaş provası olarak, bir biyolojik savaş provası olarak tasarlanan süreç çok kısa bir zamanda bürokratik cinnetin, bürokratik aptallığın, bürokratik güç gösterisinin bir aracına dönüştü. Bir. İkincisi tabii insanlar çok kısa bir zamanda, bir iki ayın sonunda bu işten nasıl para kazanırız diye düşünmeye başladılar.
İşte önce e, maske üretip anında üretimi maskeye çevirip satanlar, şey cihazı, e, neydi o, akciğerden hava, akciğere hava basma cihazı üretmek için kollar sıvandı. E, el şeyi, alkolü üretmeye, üretmek için sanayiler kuruldu anında. Ve tabii aşı üreten firmalar bunun yani milyarlarca dolarlık bir kar kaynağı ol-, olacağının farkındaydılar. Ellerinden gelen her şeyi yaptılar. O parayı kaybetmemek için, yani o, e, gelir kapısını açık tutmak için. Olay buydu. Çin'de de farklı olduğunu zannetmiyorum. Tahmin ediyorum Çin'deki bürokratik hübris, kibir, Batı'ya rahmet okutacak boyutlardadır. Yani baştaki insanlar şey kararı veriyor. Bu virüsü Amerikalılar çıkardı. Bu virüsün görelim bakalım Çinlileri ezebiliyorlar mı? Bütün tedbirleri alın arkadaşlar. Bu virüs yayılmayacak. Gerekirse kendi ayağımıza ateş ederiz, ge-, gerekirse toplum olarak intihar ederiz ama e, biyolojik savaşa boyun eğmeyeceğiz. Fakat hemen peşinden büyük bir bir buçuk milyar nüfusu yönetmek üzere tasarlanmış olan bir bürokrasi devreye girdi ve o noktada iş bir budalalık şölenine dönüştü. Ne diyorduk başka? Var mı yeni güzel sorular? İra Hanım.
Geyik var. Goy goy yapıyorlar. Maç başlayacak.
Bol bol goy goy yapıyorlar, geyik yapıyorlar.
Maç başlayacak zaten.
Maç başlayacakmış, kısa kesin diyorlar.